Değerli dostlar, hepinize hayırlı hafta sonu diliyorum. Bugün bir ekşikara üzüm bağını ziyaret ediyoruz. Tabii bu ziyaret ediyoruz derken geziyoruz, değerlendirme yapıyoruz. Maalesef Karaman tarımında bu yıl yaşanan felaketi ekşikara üzüm bağları da yaşıyor. Salkımlara baktığımız vakit salkım bitişi çok güzel ama maalesef doldurmamış. Şu salkımların her biri birer kilo üzüm olması gerekiyor ama baktığınızda 8'er 10'ar tane üzüm var. Bu da üzüm üreticileri açısından zor bir yıl olacağının göstergesidir. Tabii dağ köylerinin önemli geçim kaynaklarından biri ekşikara üzümdür. Biliyorsunuz bu bölgeye yaklaşık 60 bin ton civarında Karaman Tekel Suma Fabrikası'na Anamur, Gülnar, Karaman'ın dağ köyleriyle beraber hatta zaman zaman Kazım Karabekir'e varasıya kadar üzüm üretimi yapan köylerdi. Maalesef Tekel Suma Fabrikası kapandıktan sonra bu şaraplık üzüm dediğimiz ürün deseninden sonra tescile alınan ekşikara üzüm bu bölgenin geçim kaynağı oldu. Ama maalesef burada gördüğümüz şu var. Tüm elmada, kayısıda, kirazda, sert çekirdeklerde, bademde, cevizde yaşanan don felaketleri burada üzüm bağlarında da yaşanmış. Hem don hem burada üzümün bu şekilde olma sebepleri 3-4 tane neden sebepleyebiliriz. Ekşikara zaten nazik bir ürün deseni, yani zor tutan bir ürün deseni ama bu yıl tutuşu çok güzel fakat salkımlar kendini tamamlamamış. Birincisi 10-13 Nisan arasında ciddi bir don felaketi yaşadı. Çubuklar kendini stresini zor attı. Arkasından da bahari ağaçlarının düzenli olmamasıyla beraber poyraz esmesiyle bir aya yakında poyraz esince beraber dölleme yapmadığı için de maalesef üzüm tutuşu olmadı. Bunu da gördüğümüzde bu köyde Anadolu'da bir söz var. Yani insanlar bir misafirine bir cingil ikram edecek üzümünün olmadığı yıllardan geçiyoruz. O yüzden Allah üzüm üreticilerimizin yardımcısı olsun. Teşekkür ediyorum.